Altına çevirmek, ölümsüzlük iksirini bulmak ve hastalık, e, hastalıkları iyileştirmek amacıyla yapılan uğraşılara simya denir. Bu uğraşı veren kişilere ise simyacı denir. Simya bir bilim değildir. Bir uğraşın bilimsel olarak nitelendirilebilmesi için teorik temelleri olmalı ve sistematik bilgi birikimi sağlamalıdır. Oysaki simya teoriye dayanmayıp tamamen sınama yanılma yoluyla yapılmaktaydı. Fakat yine de simyacılar kimya bilimine geçişin öncüleri olmuşlardır. Çünkü simya, astronomi, astroloji, mitoloji, felsefe, tıp, din gibi birçok alandan pratik laboratuvar uygulamalarına kadar geniş bir alanı kapsamaktadır. Simyacıların geliştirdiği araçlardan bazıları kimyada kullanılan fırınlar, damıtma düzenekleri, kroze, su banyosu, imbik, el terazisi, su terazisi e, gibi araç ve gereçlerdir. Simyacıların kullandıkları tekniklerden bazıları ise kavurma, çözme, yakma, fırınlama, damıtma, süzme, süblimleştirme, mayala, e, mayalandırma, kristalleştirme ve özütleme e, gibi tekniklerdir. Yine simyacıların keşfettikleri maddelerden bazıları ise göz taşı, Kıbrıs taşı, şap, tuz, mürekkep, cam, barut, seramik, alaşım, esans, altın, gümüş, civa, nitrik asit, sülfit gibi e, madenlerdir. Bilim insanı ya da bilimci, evrene ilişkin olgulara ve değişkenlere yönelik bilimsel veri elde etme yöntemleri kullanarak sistematik bir şekilde bilgi etme, e, bilgi elde etmeye çalışan kişidir. Birçok simyacı kimyanın bilim olma sürecine katkı sağlamıştır. Hatta bazı simyacıların buluş ve eserleri günümüzde de kullanılmaktadır. O nedenle bazı simyacıları bilim insanı olarak adlandırabiliriz. on sekizinci yüzyılın sonlarına doğru deneylerin sistematik bir şekilde yapılması, terazinin yaygın olarak kullanılması, deneyde kullanılan maddeler arasında nicel ilişkilerin kurulması ve teorilerin doğrudan deney sonuçları ile ilişkilendirilerek test edilmesi modern kimyanın esas başlangıcı olarak kabul edilir. E, bu arada on yedinci yüzyıl ortalarında Robert Boyle'un element tanımı e, yapması da modern kimyanın başlangıcı olarak kabul edilmektedir. Kimya bilimine katkı sağlayan simyacıların yaygın olduğu yerler ise Mezopotamya, Orta Asya, Mısır, Hindistan, İran, Çin, Yunanistan ve Anadolu'dur. Şimdi kimya bilimine katkı sağlayan e, bilim insanları kimlerdir ve ne gibi katkıları olmuştur? Bunlara sırasıyla göz, atalım, e, göz atalım.
Empedokles milattan önce dört yüz doksanlarda doğmuş ve Sicilya'da yaşamıştır. Bütün nesnelerin su, hava, toprak ve ateş olmak üzere dört maddeden oluştuğunu ileri sürmüştür. Sevgi ve nefret kavramlarını madde ile özleştirmiş, maddenin de itme ve çekme kuvvetiyle bir arada bulunduğuna inanmıştır. Su saatiyle havanın maddi varlığı olduğunu gözlemlemiştir. Işık ve görme olayını açıklamaya çalışmıştır. Veba salgınını şehrin çevresindeki bataklıkları kurutmak suretiyle sonlandırmıştır. Yine şehri kuzeyden çevreleyen kayaları kırdırarak kentin rüzgar almasını sağlamış ve şehrin havasını düzeltmiştir. Demokritos milattan önce dört yüz altmışlarda doğmuş ve Yunanistan'da yaşamıştır. Bölünmeyen öz teorisiyle ünlenmiştir. Atom fikrini ilk kez ortaya atan kişidir. Maddelerin bölünemeyen en küçük parçacığına atom demiştir. Her şeyin atomlardan ve boşluktan oluştuğunu öne sürmüştür. Maddelerin birbirinden farklı olmasını ise atomların düzenlenmelerinden ya da atomların şekillerinin farklılığından kaynaklı. Milattan önce üç yüz seksen dörtte doğan Aristoteles Makedonyalı olup Aristo adıyla da bilinir. Zamanına göre var olan her bilgiyi edinmeye çalışan, fizik, kimya, biyoloji, mantık, astronomi ve siyaset alanında çalışmalar yapan bir filozoftur. Aristo'ya göre dört element hava, su, ateş ve topraktır. Bu elementlerin farklı oranlarda birleşmeleriyle farklı maddelerin oluştuğunu ileri sürer. Bu elementlerin dört özelliği vardır. Aristo'ya göre havanın özelliği sıcak ve ıslak, suyun özelliği soğuk ve ıslak, ateşin özelliği sıcak ve kuru, toprağın özelliği ise soğuk ve kuru. Cabir bin Hayyan yedi yüz yirmi bir yılında Horasan'da doğmuştur ve İslam dünyasında kimya biliminin temellerini atmıştır. Başta kimya olmak üzere tıp, eczacılık, fizik, astronomi, matematik, felsefe alanlarında çalışmalar yapmıştır. Demokritos'un teorisine karşı çıkarak atomun parçalanabileceğini belirtmiştir. Sitrik asit, asetik asit, tartarik asit ve arsenik tozunu keşfederek nitrik asit, hidrojen klorür, sülfürik asit ve kral suyunu elde etmiştir. Damıtmada kullanılan imbiği geliştirmiştir. Arıtma yollarından oksitleme, süblimasyon, damıtma, çökeltme, ergitme ve kristalleştirme ile ilgili işlemleri uygulamalarıyla açıklamıştır. Baz kavramı ile kimyanın gelişmesine katkıda bulunmuştur. Ebu Bekir Errazi sekiz yüz altmış beş yılında İran'da doğmuştur. Kroze, fırın gibi laboratuvar araçlarını geliştirmiştir. Etil alkol, antiseptik, kostik, soda ve gliserin gibi kimyasal maddeleri keşfetmiştir. Alkolü, e, alkolü antiseptik olarak tıpta kullanmıştır. Karıncalardan damıtma yoluyla formik asit elde etmiştir. Simyada kullanılan maddeleri e, bedenler, yani metaller, ruhlar yani kükürt, arsenik, civa, nişadır, taşlar, pirit, mag, e, magnezya gibi, e, vitrioller, metal sülfatları, bor, e, borakslar, boraks soda gibi, tuzlar, kaya tuzu, potasa, güherçile e, şeklinde sınıflandırmıştır. Maddenin atom ve boşluktan oluştuğu görüşüne dayanarak uzayda atomlar ne kadar sıkışık olursa oluşturdukları maddenin de o kadar yoğun olacağını hava, su ve toprak örnekleriyle açıklamıştır. Robert Boyle bin altı yüz yirmi yedi yılında İrlanda'da doğmuştur. En çok matematik ve fen alanında yaptığı çalışmalarla bilinir. İlk modern kimyager olarak görülür. Kuşkucu Kimyager adlı eseri kimya alanında bir dönüm noktası olarak görülür. Havanın fiziksel özellikleriyle ilgilenmiş, havanın sıkıştırılabilir bir nesne olduğunu ve yanma olayındaki rolünü belirtmiştir. Vakum pompası geliştirmiş ve bu vakum pompasını kullanarak bir gazın hacmi ile basıncı arasındaki ilişkinin belirlenmesine katkıda bulunmuştur. Gazlar konusundaki hacim basınç ilişkisini anlatan bu yasaya Boyle yasası e, denmektedir. Elementi kendinden daha basit maddelere ayrılmayan saf madde olarak tanımlamıştır. İlk kez kimyasal bileşiklerle karışımlar arasında ayrım yapmıştır. Kimyasal bileşiklerde maddenin özelliklerinin tamamıyla değiştiğini söylemiştir. Karışımlarda ise karışımın kendisini oluşturan maddelerin özelliklerini gösterdiğini söylemiştir. Anton Lavoisier bin yedi yüz kırk üçte Fransa'da doğmuştur. Modern kimyanın öncüsüdür. Yaptığı deneyde bir miktar kalay metalini içi hava dolu bir balona koyup ağzını kapatarak tartmıştır. Cam balonun ağzını açmadan ısıttığında balonda beyaz bir toz oluştuğunu gözlemlemiştir. Bu cam balonu tekrar tarttığında ağırlığının değişmediğini fark etmiştir. Böylece kütlenin korunumu kanununu bulmuştur. Oksijenin havada bulunan ve yanmaya neden olan bir gaz olduğunu ve yanan madde ile birleşerek oksitleri oluşturduğunu bulmuştur. dokuzuncu sınıf kimya dersinin diğer videolarını izlemek için ekrandaki oynatma listesine tıklayabilirsiniz. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.